Bu Türkiye değil ha yurtdışımlar. Merhabalar yeni bölüme hoş geldiniz. Şimdiye kadar hep Türkiye'den kavgalar ve kazalar derlemiştik. Öyle mi? Başında yaşananları hiç merak ettiniz mi? Devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca video sahiplerinin söylediklerini de metin şeklinde videoya yerleştirdim. İyi seyirler. Bana göre sağdaki kırmızı cip kamyonu kesip cip kamyonu kesmiş ve onun sola sapması neden olmuş gibi görünüyordu. İlk küçük kamyon sola saptı ve frenlerini kilitledi. İkinci küçük kamyon sola saptı. Ya yani ne diyorsun oğlum ya? Bütün olay bunun frenlemesi. Baba işte buradaki tırın. Önünde ne olmuş onun? Ha bu işte. Şu ağzına sıçan bu ortalığın. Kırmızı yandı. Camaro. Oğlum üçlü kaza yaptı herif ya. Pikaba çarptı mı? Airbag mi airbag hepsi patladı bak. Ah be ablam ya. Pikaba hiçbir şey olmadı vallahi. God damn motherfucker God damn <laughs> Gereksiz bir hareket Toyota Corolla'nın önünü kesmeye çalıştığı koca bir pislikti. Geri gitmeye gene çalışan sonunda bunun tehlikeli bir hareket olduğunu anlattıktan sonra son dakika fikrimi değiştirdim. <laughs> Videoyu çeken niye geri çek? Abi Amerika'da bir olay falan olduğu zaman insanlar bizim gibi böyle yapmıyor abi. Onlar geri çekilirler, beklerler sonra devam ederler. Öyle bir durum var onlarda. geri geri gittiğinizde arkanızda birinin olup olmadığını görmenin birçok yolu vardı. E mesela geçen gün bana çarpan kral aynen böyle çarptı. Geri görüş kameranızı kullanın, aynalarınızı kullanın, hatta eski moda gidin ve omzunuzun üzerinden bakın. Gerçi o yüksek arabaydı tabi. Nereye dönüyor? Sol mu sağ mı? Abla? Tam slow motion abla izleyeceğim. A abiymiş. Yok kadın değil kadın değil. Patates oldu arabanın önü ya. Basılı tut mantıklıymış lan. Ama çok şey yapıyor. hata karşıdan gelen beyazlı da. O gelişe bak gelişe bak. Oh my god. <laughs> Nasıl korktu çocuk ya. <laughs> Hayır sağ tarafı da bomboş. Niye buraya giriyorsun ki? <laughs> Ax, Max, ne varsa. <laughs> ne kaza yok. Ya bunlar sıkıcı kazalar baba. Bir açıklayan oğlum işte ne? You stupid mother. Ya eğer sağında bir araba yoksa vurmasına gerek yoktu da var belki de. You stupid mother. Yaşlı adam önümde arabayı çekip okul otobüs şoförü olduğunu ve daha iyi bilmesi gerektiğini iddia ediyor. Sigortası aradığında telefonuna hiç cevap vermedi. Umarım onun otobüse binen çocuklarım olmaz. Man, Bob pull up over there. Oh, now you realize this speed moment? No, you cannot come. No. Holy seriously. Are you freaking kidding me? Çocuk bile atar koydu lan. Oh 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 big accident right here. Just happened. Oh, wow. Smart. Thanks. Thanks. You say, boss. You're doing good. Just pass it. Pass it too quick. No, no. I... Do, don't look to it. Don't look. Oh, I'm not it. looking Just to it. it. I'm trying to meet. miss all the other stuff and, and get the people off the. uh, they don't see it. Oğlum kimse siklemedi geçti ya. Dur yardım eder insan ya. Görünüşe göre araç uzak şeritte durdu ve arabanın arka tarafı onu bitirdi. Aracın durması için bir sebep göremiyorum ama kazadan önce o kadar yakın değildim dedi. Evet dur sinyal verince ben geçebileceğini düşün ama hayır. Yani bir noktada durup belki yardım ediyorlardır tabi ama durmak yasaktır belki tabi yasaktır da. Ne bileyim lan hani belki de o an inse kurtarsan hayatı kurtulacak insanı yani. Nasıl yardım etsin abi dursan sana da bir şey olabilir. Yani o zaman kimse kimseye yardım etmesin. Ama. Çok yolun ortası ya bir de. Hani bir benim aklıma şey girmiyor. Mesela tak geriye, geri geri git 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 en geride koy baba bir tane oraya hemen. Hani kaza olduğunu belli edecek şekilde bir uyaracak. Arkadan vuracak. The covers more virus-strained. Hehe, they it not get through. All Americans, 44%, they don't think they're to. Serving suggests... Are ...that fatigue is also affecting other vaccines. And that nearly are Aynı yer değil mi lan burası ilçiyle? <laughs> of. In Aa, a, in front of a cop. Get him, get him, get him, get him, get him. Get him. Go get him. Yes. So she's the toxic one. Off my ass, thank you. Baba bu nasıl kamera baba? Bitch. Yeah, yep, yeah, yep, yeah, yep, yeah. yep. Do you just run the red? You just the red. Patladı. Çuko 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 çuko. Bunlar boktanmış ya. Anlamsız bir cümle olmuş ne oğlum ya bu cümle değil ki. Burada gerçekten kamyonuma çarpıldığını düşündüğüm ama herhangi bir hasar bulamadığım için sanırım olmadığı son derece yakın bir görüşmemiz var. Aman akım okay, nasıl bir translate yeteneği bu ya. Nasıl ya? Bu hasar almamış mı oğlum? Değmemiş mi yani? Oğlum video yapan arkadaş var düzelsin normalini. Oh. Oha. Videomuz bu kadardı dostlar. Hoşçakalın. Videomuz bu kadardı.